İshak Elkindi Üzüntüden Kurtulma Risalesinde bize bir tavsiyede bulunuyor. Bu tavsiyenin e, alıştırmak olduğunu e, söyleyeceğiz. Acılara önceden alışmak. E, alışmak da bir tedavi. Kabullenmek bir tedavi olduğu gibi kişinin kendisini zorluklara alıştırması da bir tedavi. Çünkü e, kaslar geliştikçe daha ağır yükleri e, kaldırır. E, yükleri kaldırmakta zorlanmaz hale gelir. E, bu eski klasik kitaplarımızdan biri olan Üzüntüden Kurtulma Risalesi'nde e, bu konuyu vurgulayacak İshak Elkindi. Kaybettiklerimiz konusunda teselli bulmanın ve acılara üstün gelebilmenin yolu onlara kendimizi alıştırmaktan geçer. Nefsimizi bunlara alışmaya çalıştırmalı, zorluklar karşısında mukavemeti nefsimiz için bir terbiye yolu haline getirmeliyiz. Bu antrenmanı sürekli yapmalıyız ki bizde bir huy haline gelebilsin. Evet, ilk tavsiyesi bu oldu. Bir antrenman, zorluk antrenmanı, sıkıntı antrenmanı. Bunu insan nasıl yapabilir? Mesela sevmediği işleri çoğaltarak yapabilir. Nefsinin hoşuna gitmeyen şeylere yoğunlaşarak bunu yapabilir. E, hoşlanmadığı işleri terk etmemek yolunu seçebilir. Bir e, ibadette, bir hizmette, bir projede zor olanı seçebilir. E, böylelikle ruhen zorluğa yatkın bir duruma ulaşır. E, sonra karşısına çıkan zorlukları rahatlıkla yenebilecek bir mukavemete erer. O yüzden kolay olanı seçmek e, yerine zor olanı seçmek gerekir. Aslında manevi yaşantımız kolaylık esası üzerinedir. E, manevi büyüklerimiz de kolaylığı anlatmışlardır, tavsiye etmişlerdir. Fakat konu kendilerine gelince azameti, zor olanı seçmişlerdir. E, bu bir zorluk antrenmanıdır. Bir sonraki zorluğa hazırlanma için önemli bir e, antrenmandır. İshak Elkindi e, bize e, nefsimizi sıkıntıya alıştırmaktan bahsediyor. Bunun oldukça faydalı olduğunu söylüyor. Birinci tavsiyesi buydu. İkincisi bir tavsiye değil ama bir tespit. Yine İshak Elkindi'nin Üzüntüden Kurtulma Risalesinden okuyoruz. Dayanma gücünün yüksekliği kimilerinin fıtratında bilfiil vardır. Onlar dayanmaya ve tahammül etmeye ruhen yatkındırlar. Şayet böyle yatkınlığınız yoksa bunu kendi çabalarımızla alışkanlık haline getirmeliyiz. Üzüntüye galip gelmenin bir yolu da budur. Şimdi fıtrat diyoruz, eğilimler, yetenekler diyoruz. Bazı insanlar bazı şeylere karşı daha yeteneklidir. Bir müzik yeteneği, bir yazı yazma yeteneği, bir matematik yeteneği. E, anlaşılıyor ki insanlarda farklı farklı seviyelerde var. Zorluğa katlanma fıtratı olan kimseler de var. Fıtratlarında bu özellik var. O yüzden çoğumuzun zorlanıp kaldıramadığı konuları onlar çok hafif atlatabiliyorlar. E bir de fıtratı böyle olmayanlar var. E onlar en küçük zorluklarda bile sıkıntıya düşebiliyorlar. E çözüm olarak da kendi çabalarımızla böyle bir yatkınlığı kazanabilmeliyiz diyor İshak El-Kindi. Zorluk antrenmanlarıyla, sıkıntı antrenmanlarıyla, sevmediğimiz işlerden yaparak, nefsimizin hoşuna gitmeyen seçenekleri sürekli antrenman olarak kullanarak bu yatkınlığımızı oluşturabiliriz diyor. Bu da onun bir tespiti. Üçüncü olarak Üzüntüden Kurtulma Risalesinde bir de yöntem tavsiye edecek bize İshak El-Kindi. Üzüntüye galip gelmenin bir başka yolu da tefekkürdür. Daha önce kurtulduğumuz kendi üzüntülerimizi düşünmek, onlardan hangi teselliyle ferahladığımızı hatırlamaya çalışmak, başkalarının uğradığı üzüntüleri düşünmek ve onların nelerle teselli bulduklarını hatırlamaya çalışmak. Evet, tefekkür önümüze bir terapi olarak çıktı. Öncelikle kendi eski kurtulduğumuz sıkıntıları hatırlamak. Onlardan hangi teselliyle kurtulmuştuk? Çünkü o teselli başka sıkıntılardan da bizi kurtarabilir. Oradaki yaklaşım tarzımızı hatırlamalı. Belki günlük tutan insanlar bunu daha çok yapabilirler. Hangi tarihte hangi sıkıntıyı, hangi düşünce yapısıyla, hangi fikir setiyle atlattığını bir insan kendini hatırlatırsa belki içinde bulunduğu başka bir sıkıntıyı da yine aynı düşünce setiyle atlatabilir. Bir de başkalarının uğradığı üzüntüleri düşünmek. Etrafımızda çok çeşitli bir skalada insanlar sıkıntılar yaşıyorlar. Kimilerinde hastalıklar var, ameliyathanedeler. Kimileri hapishanelerde olabilir. Kimileri aile içi sıkıntılar yaşıyor olabilir. Bazıları ekonomik sıkıntılar yaşıyor olabilir. Bazıları bazı konularda başarısızlık yaşamıştır. Kimisi iş hayatında iflas yaşamıştır. Bir öğrenci sınavı kazanamamıştır. Etrafımızda böyle çok çeşitli sıkıntılar yaşayan adeta büyük bir ekip vardır ve bu ekibi dikkatle incelemeye almalıyız. Sınavı geçemeyen kişi kendini neyle teselli ediyor? İflas etmiş kişi acaba bu konuda hangi fikirle buna karşı koyuyor? Aile içi huzursuzluk yaşayan bir kişi hangi yöntemle, hangi ayetle, hangi hadisle, hangi telkinle bunu atlatıyor? Bunları dikkatle incelemekle kişi bir farkındalık yakalar, kendi problemine uygun bir seçeneği yakalayabilir. O yüzden gözümüz öncelikle kendi eski sıkıntılarımızı nasıl atlattığımızla alakalı bölümde olmalı. Aynı zamanda hali hazırda başka insanlar nasıl atlatıyorlar bunu bilmek gerekir. Tabii kendi dar çevremizin dışına da çıkabiliriz. Yani yazarlar, şairler, Düşünce adamları, filozoflar, mutasavvıflar ne düşünceyle atlatmışlar başına geleni? Bunun için önümüzde kitaplar bir imkan olarak duruyor. Belki bel- bazı belgeseller, bazı biyografi çalışmaları, bazı röportajlar, bunlar bize bu yetenekleri, formülleri buldurabilir. Birden bir aydınlanma yaşayabiliriz. Bazen bir şiirin bir mısrağında, bazen bir romanın bir sahnesinde, bazen bir alimin bir soruya verdiği cevapta bunu yakalayabiliriz. Gözümüzün buralarda olması gerekiyor. İbn Hazm bu nefsi alıştırmak, zorluklara yatkın hale gelmekle alakalı bir tespit yapıyor. Ve şöyle söylüyor. Nefsini hoşlanmadığı şeylere alıştır. Bu durumda onlar başına geldiğinde kaygın az olur. Ve başlangıçta nefsini onlara alıştırdığın için sana zarar da veremezler. Bu alıştırmana bağlı olarak sevdiğin fakat beklemediğin bir şey başına geldiğinde ise iki kat sevinmiş olursun ve mutluluğun artar. İbn Hazm bize çok önemli bir tavsiyede bulunuyor. Önceden alışmak ve hazır hale gelmek. İnsan nefsini o sıkıntılara önceden alıştırırsa onlar gelip çattığında büyük oranda zarar görmezler. Ee, ve bu sıkıntı antrenmanını, bu problemlere önceden hazırlıklı olmanın verdiği e, bir güçle olayın içerisine girince daha mukavemetli olurlar. Üstelik sıkıntıya kendini hazırlamış birisi sıkıntı yerine bir nimetle karşılaştığında iki kat sevinmiş olur, mutluluğu da iki kat olmuş olur. Çünkü o bu hayatın sıkıntılı olabileceğini, zorluklardan oluştuğunu, nefsinin buna hazır olması gerektiğini kendine telkin ederken bir bakar ki sıkıntı diye beklediği yerden bir mutluluk çıka gelmiş, bir kaygı verici bir gidişattan aniden bir müjde meydana gelmiş. Bu durumda da sevinci iki kat olur. Çünkü nefsini sıkıntıya alıştırmayanlar da bir kat, ancak o mutluluk nispetinde bir hissiyat meydana gelecekken sıkıntıyı öngörerek yaşayanlar, hayatın zemininin pek çok sıkıntıdan oluştuğunu bilerek yaşayanlar gelen nimetleri iki kat daha fazla bir mutlulukla yaşarlar. İmam Maverdi Ebedü Dünya ve Din kitabında, bu da klasik önemli bir kitabımız, buna paralel bir öneride bulunuyor. Kendini rahatlık zamanında acılara, kavuşma dönemlerinde ayrılığa önceden alıştır ki, vakit gelip çattığında ayrılık derdiyle helak olmayasın. Rahatlık zamanında acıları düşün, aklından çıkarma. Kavuşma döneminde de ayrılığı hemen düşün, onu da hesaba kat, onun da bir gerçek olduğunu bil. Böyle olursa e, rahatlık zorluğa dönünce, kavuşma ayrılığa dönünce Helak olmazsın, perişan olmazsın. Çünkü sen kavuşmayı görünce ayrılığı hatırladın, rahatlığın içindeyken zorluğu bildin. O yüzden bunlara maruz kaldığında şaşırıp kalmazsın.